E, rica edelim. Valencia'nın sarı kart gördüğü pozisyon var. Önce ona bakalım. Evet, daha önceydi çünkü bu pozisyon. Bu müdahaleye ne diyorsunuz?
Net sarı.
Net sarı.
Tabii canım.
Hakem de sarı kart gösterdi.
Evet, doğru karar bence de. Çünkü Valencia topa vurmak istiyor. Gecikiyor. Ee, orada bir müdahale var. Sarı. Kırmızı olmaz, ağır olur.
Burada tek bir şekilde sarı olmaz. Topun üstüne basıp rakibin ayağına bassaydı, yani fırt, toptan fırtıyor derler ya.
Evet.
Orada sarı vermeyin diyor şey. Arada top olduğu için. M H K ya da UEFA hakemleri ama bu
Topa doğru gidiyor Gürcan abi. Ee, tamamen topa doğru hamlesi var.
bu sarı canım, bu sarı, rakip anca vuruyor.
Sarı yani kırmızı gibi
Yalnız önce Veysel'in bir müdahalesi var sanki Valencia'ya da. Yani bir öncesinde Veysel mi Enner Valencia'nın ayağına basıyor? Evet. Şurada. Ardından ayağını kurtarıyor. Sonrasındaki müdahale. Orada sert iki müdahale olmuş. E, maçın hakemi de burada e, sarı kartı gösterdi Enner Valencia'ya. Evet, enteresan bir an. Yine maçtaki enteresan anlardan biriydi. E, Naldo'nun eline e, çarpan topa da bakalım. Çünkü bu pozisyonda herkes elini kaldırdı. Valencia karşı çaprazdan atamadı. E, kaleye vurdu. Ardından e, V A R'a davet edildi Bahattin Şimşek. Herkes penaltı vereceğini düşünüyordu. Bahattin Hoca pozisyonu izledi V A R'da. Ama bir penaltı kararı gelmedi. Şimdi bir açı o topun direkt eline çarptığını gösteriyor. Bir açı göğsünden sekip eline çarptığını gösteriyor. Ee, sizin yorumunuz ne olacak? Bunu çok merak ediyorum.
E, V A R hakemi direkt eline çarptığını düşünmüş.
Evet.
Bahattin Hoca da vücuttan sekip el, el, ele çarptığını düşünmüş.
Mete Kalkavan V A R hakemi.
Vücuttan sektiği zaman çünkü penaltı değil. Vücuttan sekip geldiği zaman.
Evet.
Oyuncunun kendi vücudundan sekip geldiği zaman penaltı değil. Ee,
Alakası yok penaltıyla.
ilgisi yok.
ama ele çarpıyor top. Yani burada çarpmıyor gibi gözüküyor ama ele çarpıyor bu.
Ama VAR'a çağırması bence doğru. Yani ben ilk başta acaba V A R'daki hakem sahada olsa penaltı verir miydi? Mete Kalkavan değil mi? Kafam orada. Ama çağırması da doğru. Yani en azından o kafadaki soru işaretini dağıtması önemli. Adam baktı geldi, vermedi. Bence de değil.
Ve çok kısa bir süre içerisinde vermedi.
Hayır. Var, VAR'a çağırması yanlış.
Kararını verdi, evet.
Bak söyleyeyim sana. Ama Türkiye şartlarında çok doğru.
Heh, onu diyor işte.
Çünkü çok net, değil mi? Siyah beyazda çağır diyor. Ee, yorum yapılmayacak bir olayda çağır diyor.
Çünkü Türkiye şartlarında onu çağırmaz. Hele hele bir de tribünler dolu olsa
Ama Tür- tabii Türkiye şartlarında çağırması doğru. Bu bizim kurallarımız yani.
çok güzel özetledin abi.
Türk işi var diyorsun.
Olması lazım.
Türk işi var.
Vallahi olması lazım. Yok öyle UEFA siyah beyaz değil, orada yok.
Burası
Yemez diyorsun.
Diyemez.
farklı.
Değil.
Olması lazım. Gelsin baksın abi.
Katılıyorum.
Şey bile demedi mi kardeşim? Bir bak vermeyeceksen öyle verme diye. Bizim e, Yusuf abi, Yusuf Namoğlu.
Ha, değil mi?
<laughs>
Doğru abi.
Karşılaşmanın hakemi de gitti, izledi pozisyonu. Hayır değil, penaltı değil bana göre dedi. E, Papi Cisse'nin direkten dönen bir topu vardı. Ona da bakalım. Bugün Fenerbahçe direklere çok takıldı. E, yani aynı topu iki kere çıkardı Antalyaspor savunması aynı pozisyonun içinde. Çizgi üzerinde. Bofen çünkü
Burada bir el itirazları oldu Mustafa. Ben çok izleyemedim onu. Ama yok galiba.
Fenerbahçe bak, Fenerbahçe oyuncular hakeme gidiyorlar el var diye.
O ilk temasta değil mi? Onun yani şut, kaleye yönelen şutta
Evet evet. Çizgideki yani çarpıp direğe giden pozisyon var ya. Onunla ilgili muhtemelen.
yani en yakın açısı bu pozisyonun.
Yani şu burada.
Dizine çarpıp direğe gidiyor.
Değil mi? Dizine çarpıyor. Eline çarpmıyor.
Gürcan abi evet. Diz dizinden göğsüne ya da eline çarpıp direğe gidiyor olabilir. Enteresan bir an yine. seksen ikinci dakika durum bir bir. Maçın en kritik anlarından biriydi bu arada.
Bir, bir ağır çekim bir daha tekrar gösterebilirler mi? Çok enteresan bir pozisyon var orada. Daha doğrusu hareket. Ersen Adem Gülüm'ün, bak şimdi Ersen Adem Gülüm'ün saçları toplu orada değil mi?
Tabii.
Şimdi bak devam ettirin.
Evet.
İki numara. Ersen'in saçları toplu. Kaleye doğru gidiyor. Eli saçına gidiyor. Tokasını çıkarıyor. O sırada kaleye top gelse, eline çarpsa penaltı mı değil mi?
Penaltı kırmızı kart. <laughs> Hayır bir de hayır bir de penaltı kırmızı kart yani.
<laughs> Abi bırak saçı başı. <laughs> Hocam ilginç pozisyon değil mi?
Şimdi tokasını bir daha herhalde daha sağlam bir toka kullanacak kardeşimiz.
Bak şimdi devam ettir. Şimdi saçlara bak.
Ee, tokadan ziyade
Bak saçlar açıldı. Aslan yelisi gibi.
toka mı var, bağlamış mı, nasıl yapmış?
Şimdi Allah aşkına o tokayı çıkarırken top kaleye gitti, eline çarptı. Kırmızı kart değil mi Mustafa? Doğru.
Tabii.
Tabii kırmızı kart.
Hocam önceki pozisyonda kafayı vuruyor ya.
Golü kesti.
Rahat vuramıyor. Tokayı çıkarayım diyor. O sırada çizgiye geliyor. Orada vuruyorlar, çizgiden çıkarıyor. Çünkü bir öncesinde ön direkte birlikte yükseliyor rakibiyle, o topa vuruyor.
Hayır belki tokayı çık çıkarmak istemese golü de kurtaramayacak yani. <laughs> Çünkü o açıyı alması lazım tokayı çıkarması için. <laughs> Sol elle.
Evet. Çok enteresan bir pozisyon sevgili Serdar. Tebrik ederim.
Ser, Ser, Serdar magazini sever.
Penaltı pozisyonuna da bakalım. Her zaman.
<laughs>
Penaltı pozisyonuna da bakalım. E, Luis Gustavo ceza alanı içinde seken top sağ tarafa, sol tarafa doğru açıldı. E, ardından Perotti e, çalımı attığı anda, ikinci çalımı attığı anda ceza alanı içinde yerde kaldı. Offside var mı yok mu da offside yok. Pozisyonu detaylı bir şekilde yayıncı kuruluş da gösterdi. Biz de bakma fırsatı bulduk. E, penaltı için ne diyeceksiniz? Hani penaltı penaltı gibi olur deniyor ya, kimileri de yok öyle bir şey, penaltıdır ya da değildir. Penaltı gibi penaltı, adam gibi adam, işte muz gibi muz <laughs> falan yoktur, bir şey vardır ya da yoktur diyor. Siz ne diyorsunuz? Mehmet Ayan?
Ben veririm. Kontrolsüz giriş penaltı. Hiç uzatmam yani.
Penaltı.
Ben uzatmam.
Serdar? Serdar düşünüyor. Gürcan Bilgiç?
Yok canım penaltı.
Penaltı.
Neyi konuşacağız?
Tartışmam bile. Feyyaz Hoca?
Ben karar veremiyorum.
Temas var, bana göre de penaltı.
Karar veremiyorum derken bir acaba mı var sen?
Evet.
Ama enteresan bir pozisyon tabii. Bir an için Antalyaspor savunması da offside diye durakladı. Ben karar veremedim dedi. Ee, Serdar Sarıdağ gri diyor pozisyona. Diğer üç değerli yorumcumuz penaltı.
Abi bak fut, fut, futbolu dünyanın bir numaralı sporu yapan şey bugün bugün yaşananlar. Yani e, çıkarsınız sahaya, on kişi de kalırsınız, dokuz kişi de kalırsınız. Rakip rekorlar da kırabilir. Direklerden döner, çizgilerden çıkartırsınız. Podolski'ye bir ara pası gider, bir tane daha bırakır gelir, iki bir kazanır.
Bu penaltıysa
Soyunma odasına gidersiniz. Yani futbolun güzel tarafı asla ne olacağını bilemezsiniz. Yani meşhur bir laf vardır ya, Real Madrid Başkanı söylemiş. Yani yüz maçın doksan dokuzunu kazanırsan bu hangisi bilmiyorum diyor. <laughs>
<laughs> Evet.
Zayıf bir rakibe karşı e, oynarken. O nedenle e, bu tip maçları bu sezon çok yaşayacağız. Mesela yani sekiz eksikli Ankaragücü'nün Galatasaray'ı çektirdiği çile. İşte dün bence Beşiktaş sezonun en iyi maçını oynadı. Futbol olarak bir sıfır kazanabildi. üç bir geriden geldi Kasımpaşa, dört üç kazandı Trabzonspor karşısında. Yani şey e, böyle çekişmeli, ahların vahların olacağı, sürpriz sonuçların olacağı maçları çok yaşayacağız bu sezon. Ama Fenerbahçe adına konuştuğumuz zaman bugün kazanmaları hakikaten e, ileriki maçlara çok çok pozitif yansıyacak.
Erol Hoca maçtan sonra diyor ki taçtan iki pozisyonumuz var. Bunlara çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz.
Bir Samatta'nın kafayla çıkardığı var. Direkt taç atışında.
Evet.
Valencia'ya verdi. Öteki neydi Mehmet?
Ben ötekini hatırlamıyorum. Birincisini hatırlıyorum. Belki biz yoldayken falan oldu maçın sonuna doğru. Çünkü buraya gelmek bayağı uzun <laughs> sürdüğü için makyajı falan filan. Dolayısıyla ötekini hatırlamıyorum ama e, hangi dakikada bilmiyorum ama dediğin birinci dakika, on beşinci dakikada, on ikinci dakikada falan çok önemli bir pozisyondu o.
Yo, çok başlardaydı.
O çok belliydi çalışıldığı zaten.
Hı.
Ya enteresan olan bir şey söyleyeyim.
Direkt kafadan indirdi.
İnsanlar bu açıklamaya tepki göstermişler de nedenini anlamadım. Yani teknik adam taçtan da pozisyon çalışmaz mı Feyyaz Hocam?
Çalışır, niye
çalışır.
Taç antrenörü var ya.
çalışmasın ki?
Hangi çağda yaşıyor o insanlar?
Evet.
Taç antrenörü var memlekette, transfer ediyorsun ya.
Liverpool'da
Yani aslında doğru kullanılırsa bir varyasyon da eklersen taç korner kadar etkili olabilir. Yani futbolla ilgili her şeyi
taştan çok gol yemedik mi abi zamanında?
Aynen.
çalışmak gerekir sahada.
Evet. Ya bana da açıklama normal geldi ama insanların...
Bir de bizim taç konusunda Türk futbolunun çok büyük bir eksikliği var.
Mesela kulakta
Yani hem kullandığımız taçlarda hem rakibin kullandığı taçlarda pozisyon hatalarımız var, doğru top alamamamız, her şey var. Yani bence <laughs> başlı başına başlı başına bu tart- çalışılması gereken bir durum.
Hocam ülkede taçtan offside olur diyen var ya. Taçtan offside olur diyen insanların ülkesinde yaşıyoruz. Bırak Allah'ını seversen. Tabii o yorumu yapacak. Taçtan offside olur zannediyor.
Değil mi? Peki son pozisyonumuza da bakalım. Ee, penaltı. Sinan Gümüş'ün kırmızı kartı. Evet.
Kırmızı karta ne diyorsun? Sinan geçerken hakeme mi çarptı yoksa orada omuz atıyor mu hakeme?
Hocam Konya Ovası gibi saha. Yani gidilecek bir sürü yol var orada. Gide gide hakemin olduğu yerden mi geçilir?
Abi çok çok net sarı. Dua etsin direkt kırmızı vermedi. Çok net sarı.
Tabii canım.